Kiralık veya satılık 1+1 dairemiz. 3. kat arka cephe. Kiralık veya satılık dememizin sebebi YouTube kanalına koyduğumuz için bu dairemiz şu anda kiralık bir dairedir. Dairenin girişi aynen bu şekildedir. Burada ufak da olsa bir vestiyeri var. Ayakkabılık var. Gördüğünüz gibi. 10 Mart, 11 Mart'tan sonra daire müsait. Kiralık bu dairemizde demirbaş olarak bulaşık makinesi, elektrikli ocak, fırın ve aspiratörü mevcut. Ev gayet temiz, gayet kullanışlı. Eşyasız veriliyor bu kiralık dairemiz. Kiralık dairemizde kat mülkiyetli ve iskanlıdır. Onun haricinde fiber internet altyapısı, merkezi uydu sistemi vardır. Böyle taşlarla bir görsel hazırlanmış. Kiralık dairemizin şöyle geniş açılardan videosunu alalım. Bu arada dairemiz arka cephedir, batı cephelidir. Öğleden sonra gayet de sıcak olur. Şöyle açalım. Şöyle. Dairemizin hemen ilerlediğimizde çamaşır makinesinin koyulduğu alan burası. Termosifon su ısıtıcısı. Gördüğünüz gibi. Burası banyo WC. Şu banyo dolabı kalıyor. Şöyle gösterebiliriz. Şu şekilde. Burası da yatak odası. Arka cephe yine gördüğünüz gibi. Spot ve gizli ışık mevcut. Avize yerleri mevcut. Buraların parkeleri diğer dairelerden farklıdır. Parkeleri komple yenilenmiştir. Kiralık bu dairemizi görmek için bizleri de arayabilirsiniz. Şu şekilde tekrar gösterelim. Burası banyo WC. Şu banyo dolabı kalmakta. Duşakabini lavabosu.
Şurada termosifon ısıtıcısı mevcut. Çamaşır makinesi. Demirbaş olarak kalacakları tekrar söyleyelim. Bulaşık makinesi, elektrikli ocak, fırın ve aspiratör. Görüntülü diyafonu. Giriş aynen bu şekilde. Girişte hemen portmanto ve ayaklık var. Isınma merkezi pay ölçerdir. Fiber internet altyapısı. Dediğim gibi merkezi uydu sistemi mevcuttur. Kiralık bu dairemizi 10-11 Mart'tan sonra dilediğiniz zaman görebilirsiniz. DORELİFE sitesi Emek Mahallesi Ordu Caddesi üzerinde. Butik bir sitedir. Kapalı otopark, misafir otoparkı, açık otopark mevcuttur. Yarı olimpik havuzu vardır. Çocuk havuzu, çocuk parkı, mini futbol sahası ve çardakları olan bir sitedir. Spor salonu da mevcuttur. Detayları almak ve kiralık veya satılık bu dairemizi görmek için bizleri de arayabilirsiniz. Kiralık ve satılık deme sebebimizi tekrar açıklayalım. YouTube kanalına koyduğumuz için. Şöyle tekrardan gösterelim. Detaylar için de dediğim gibi bizleri de arayabilirsiniz. Komple spot ve ışıklandırmaları mevcut.